Değerli dostlar, sizinle bir sırrı paylaşalım. Şöyle yakınlaştırarak gösterirsek, yemciden aldığımız yerli kurtları denize gelirken daha ilk işimiz, eğer ki kurtların daha hareketli, daha diri ve daha canlı olup daha çok iş yapmasını istiyorsanız hemen kılıflarından çıkartıp direkt olarak bir bardağın içerisine ya da bir plastik kaba doldurduğunuz tuzlu suyun içerisine atarsanız şu hareketlenmeyi göreceksiniz. Bu kurtların yeniden canlanmasına, yeniden hareketlenmesine ve çok daha fazla iş yapmasına sebep oluyor. Bilmiyorum daha önce denediğiniz var mı? Bu sırrımı da paylaşayım sizinle. Bütün yerli kurtlar gelirken daha anında çıkarmakta fayda var ve tuzlu suyun içerisine atmakta fayda var. Hem bu şekilde fosforlarını kaybetmiyorlar hem de bozulmalarının önüne geçiyoruz ve çok daha da hareketli oluyorlar suyun içerisine attığımız zaman. Stop.